Şuradan pas edeceksin, tamam. Üst üste koyacağız, tamam.
Tamam.
Hazır. Hop. Evet, hemen döndü. Evet, hop. Bravo. Hemen bu tarafa. Evet, daha iyi pas. Hadi hop. Bravo. Tamam. Evet, hop. Evet, bravo. Evet, hop. Bırak, evet, aferin. Devam. Gittin Alp'e. Evet, Mehmet bana doğru. Hop. Bravo. Dinlen. Çek. Olsun, kaldırmamaya devam et. Aferin. Kaldırma. Evet, hop. Çok iyi, aferin Mehmet.
Hayır.
Devam et Mehmet. Ayağın içini daha iyi kullan. Evet, bu iyi. Çok iyi, aferin. Çek. Evet, döndün. Oynadın. Hop. Bravo. Oyna bana. Evet. Bravo. Hadi ayak içleri. Hop. Aferin. İyi uzanma. İyi. Nefes al. Süper.